Eğitimhaneden herkese merhabalar. Fen Bilimleri dersi 8. sınıflar 1. dönem 1. yazı soru çözümleri yapıyoruz. Şimdi ilk bölümde başlayalım. Birinci bölümde aşağıdaki cümlelerde doğru olanların yanına D, yanlış olanların yanına Y yazınız. Burada 10 tane sorumuz var. İlk soruyla bir başlayalım. Birinci soruda güneş ışınlarının dünyaya gelme açısı yeryüzüne aktarılan ısı enerjisini etkiler. Doğru. Eğer dik gelirse daha çok ısınır dünya, yatay gelirse daha az ısınacaktır. İkincisi, hava olayları günlük hayatı her zaman olumsuz etkiler. Burada hava olaylarını kastederken havanın güzel olduğu, güneşli olduğu bir günde tabii ki olumsuz etkilemez. Onun için yanlış diyoruz. Her zaman olumsuz etkilemez burada. 3. İklim dar bir bölgede uzun sürede değişen ortalama hava koşullarıdır. Birinci cümlemiz yanlış. Dar bir bölgede değil, daha geniş bir bölgede olması gerekiyordu. Onun için yanlış diyoruz. Geldik dördüncü soruya. Genler birleşerek nükleotitleri oluşturur. Hayır, nükleotitler birleşerek genleri oluşturur olacaktı. Bu da yanlış onun için. Geldik beşinciye. Baskın aliller küçük harfler ile gösterilir. Hayır, baskınlar büyük harflerle, çekinikler küçük harflerle gösterilirdi. Onun için yanlış diyoruz. Altıncı, bir kromozom üzerinde sadece bir karaktere ait genler bulunur. Hayır, birçok karaktere ait genler bulunabilir. Mesela baskın ve çekinik de olabilir. Onun için bu da yanlış oluyor. 7'ye gelelim. Baskın ve çekinik genler bir arada bulunuyorsa fen tipte baskın genin etkisi görülür. Evet, doğru. Her zaman baskın gen etkisi söz konusudur. 8. Yatay yönlü hava hareketleri daima yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğrudur. Şimdi yüksek basınç alanı dediğimiz soğuk hava alanı, alçak basınç alanı sıcak hava alanıdır. Soğuktan sıcağa doğru hareket edeceği için cevabımız doğru olacak. Gelelim 9'a. İklimle ilgili bilgiler tahmini bilgilere dayalıdır. Hayır, bunlar ölçülen meteoroloji bilimi diye bir şey var. Tahmini bilgiler değildir. Ölçülüyor sonuçta. 10. Akraba evliliklerinde sağlıklı iki bireyin hasta çocukları doğmaz. Hayır. Mesela biri şey olsun, büyük A küçük A, öbürü de büyük A küçük A olsun. Mesela bunlar normalde sağlıklı ama bunların birleşimiyle küçük a küçük a olup hasta çocuklar da doğabilir. Onun için yanlış diyoruz.
Geldik B bölümüne. Aşağıda verilen Punnett karelerinde boş bırakılan bölümleri uygun şekilde doldurunuz. Burada alellerle ilgili bilgiler zaten verilmiş. Şöyle çaprazlama yapıyoruz Punnett karelerini. Şimdi büyük D ile büyük D'yi zaten örnek olarak yapmış. Şimdi ne yapıyoruz? Büyük D küçük D ile birleşirse D, D olur. Burada düzgün olacak çünkü büyük D baskın oluyor. Büyük D'yi düzgün tohum olarak vermiş bize. Şimdi alt tarafa geçersek büyük D küçük D, yani burada da yine düzgün tohum oluşmuş olacak. Şimdi gelelim küçük d küçük d olursa, ikisi de küçük olursa çekinik yani buruşuk tohum oluşacak. Buraya buruşuk yazıyoruz. Yan tarafa geçelim. Şimdi mor çiçekle beyaz çiçek, mor çiçek büyük M, beyaz çiçek küçük M ile gösteriliyor. İlki şu ikisini eşleştirirsek M, büyük M, küçük M. Burada baskın olan büyük M olduğu için burası mor çiçek olacak. Yine aynı şekilde burası da büyük M, küçük M. Burası da mor çiçek olacak. Şu aşağıya geçecek olursak ikisi de küçük oluyor. Küçük M, küçük M. Onun için beyaz çiçek olacak burası. Şurası yine küçük M, küçük M. Yine beyaz çiçek yazıyoruz. Evet, geldik bir sonrakine. Büyük U ile uzun boylu, küçük U ile kısa boyluyu gösteriyoruz. Karakterleri gösteriyoruz. Şimdi burada büyük U'larla küçük U'lar eşleşiyor. Hepsi aynı olacak zaten. Büyük U, küçük U, büyük U, küçük U. Hepsini aynı yazalım. Şimdi hepsinde büyük U olduğu için hepsi de uzun olacak. Çünkü uzun baskın oluyor. Geldik bu tarafa. Şimdi büyük S ile küçük S ve büyük S eşleşiyor. Büyük S sarı tohum, küçük S'ler ise yeşil tohumları gösteriyor. Burada şimdi göreceğiniz gibi büyük S ile büyük S eşleşirse sarı tohum. Zaten ikisi de sarı tohummuş. Yine burada büyük S büyük S oluyor. Bunlar da sarı tohum. Şurası ise büyük S ile küçük S birleşiyor. Bu da yine sarı tohum olacak. Çünkü büyük S baskındı. Burası yine büyük S küçük S, yine sarı tohum söz konusu olacak. Evet, geldik C bölümüne, yani test bölümüne. Aşağıda verilen çoktan seçmeli soruları cevaplayınız. Birinci soruya bakacak olursak aşağıda verilenlerden hangisi dünyanın yıllık hareketinin bir sonucudur? Yıllık hareket diyor. A. Gece ve gündüz oluşum Gündüzün oluşumu bu günlük harekete bağlı olduğu için cevap A değil. Dönme ekseni alakası yok zaten. Mevsimlerin oluşumu evet dünyanın yıllık hareketiyle ilgiliydi. Cevabımız C olacak. Dolanma düzleminin uzunluğu bunun da arkadaşlar bizim sorumuzda cevabıyla alakası yok. Geldik ikinci soruya. Evet, geldik ikinci soruya. Yeryüzüne aktarılan ısı enerjisi güneşten yayılan ışık ışınlarının düşme açısının artmasına bağlı olarak artar. Yani düşme açısına bağlı burada. Diyen bir araştırmacı görüşünü kanıtlamak için yukarıda verilenlerden hangi ikisini yaparsa amacına daha net ulaşır. Burada o zaman aynı yerde farklı tarihlerde düşme açısını arkadaşlar göre sıcaklığı ölçmeli. Şimdi burada yengeç dönencesi diyor. Oğlak dönencesi, ekvator, oğlak dönencesi. Bakın yengeç, oğlak dönencesi, oğlak dönencesi. Şurada 21 Haziran'da dik gelir. Şurada 21 Aralık'ta eğik gelir. Şimdi aynı yerde gelme açıları farklı olduğu için burada bu düşüncesini savunacak şekilde deney yapabilir. Onun için cevabımız 4 ve 2 olacağı için C şıkkı oluyor. Geldik 3. soruya. Aşağıda verilenlerden hangisi gözlem ve analizler sonucu hava tahminlerinde bulunan bilim insanlarına verilen isimdir? Biliyorsunuz meteoroloji bilimine giriyor bu konu. Bunları yapan insanlara da meteorolog denir. Yani cevabımız C şıkkı oluyor. Dördüncü soruda yeryüzüne yakın su buharı sıcaklık donma noktasının altına düştüğünde sıvı halde geçmeden direkt küçük buz kristallerine dönüşür. Yani katı hale dönüşür. Su buharı yani gaz halinden direkt katı hale geçiyor. Bu duruma oluşan bu kristalleri nokta nokta deniliyor. Yukarıdaki noktalı yere aşağıdakilerden hangisi gelmelidir? Tabii ki buna kırağı diyoruz. Direkt olarak yazabilirsiniz. Cevabımız kırağı. Geldik 5. soruya. Aşağıda dünyanın güneş etrafında dolanımını sırasındaki farklı konumları numaralandırarak verilmiştir. Şimdi 4 tane konum verilmiş zaten. Dünya 3 numaralı konumdayken kuzey yarımkürede hangi mevsim yaşanır? Şimdi kuzey yarımküreye daha dik geleceği için burada ışınlar daha sıcak olacak kuzey yarımküre. O zaman daha sıcak olacağı için cevabımız yaz olmalı. Geldik 6. soruya. Aşağıda bazı tarihler verilmiştir. Buna göre verilen tarihlerden hangilerinde dünyanın her yerinde gece gündüz sürelerinde eşitlik sağlanır? Bizim aradığımız ekinoks tarihleri olacak arkadaşlar. Şimdi dönme ekseninin etkisi yok oluyordu bu tarihlerde. Bunlar da biliyorsunuz 21 Mart ve 23 Eylül olduğu için cevabımız burada B şıkkı oluyor.
Gelelim 7. soruya. Aşağıda bazı karakterlerin oluşumuna etki eden apeller gösterilmiştir. Bu alillerden hangileri homozigot durumdadır? Homozigot demek arkadaşlar tek gen olacak. Yani ya hepsi baskın ya da hepsi de çekinik olacak. Şimdi birinciye bakarsak uzun uzun UU göstermiş. Evet olur. İkinciye bakacak olursak işte kısa veya biri de uzun olsun. Biri baskın, biri çekinik olduğu için olmaz. Üçüncüde ikisi de çekinik olduğu için bu da olur. Onun için cevabımız 1 ve 3 yani C şıkkı oluyor. Evet, geldik 8. soruya. 8. soruya şöyle bir bakalım. Burada arkadaşlar beyaz çiçekli bezelyelerin çaplanması sonucunda oluşacak olan bezelyelerin mor çiçekli olma olasılığı kaçtır? Burada mor çiçekli bezelyeler aleli büyük B ile, beyaz çiçeklerin aleli ise küçük B ile gösteriliyor. Şimdi beyaz çiçekli olduğu için o zaman iki tane küçük B yani iki tane çekinik bezelyeyi ne yapıyoruz? Çaprazlıyoruz. Biz bunların hepsini çaprazlarsak hiçbir zaman büyük B oluşmayacak. Yani baskın karakter ortaya çıkmayacak. Yani mor çiçekliğin olma olasılığı dolayısıyla olmayacağı için %0 diyoruz. Cevabımız D şıkkı oluyor. Geldik 9. soruya. Bu da kolay bir soru. Aşağıdaki çaprazlamalardan hangisinin sonucunda melez genotipli birey oluşmaz? Melez yani çekinik genotipli birey demek istiyor. Ya da bir küçük bir de büyük S olması gerekiyor. Şurada hepsi de arkadaşlar baskın olduğu için buradan ortaya çıkacak bütün genotiplerde hepsi de büyük büyük S olacağı için buradan melez genotipli bireyler oluşmaz. Cevabımız onun için A şıkkı oluyor. Evet, geldik 10. soruya. Burada da dikkat edelim. Sarı tohumlu iki bezelye çaprazlandığında yeşil tohumlu bezelyelere oluştuğu gözlemleniyor. Şimdi sarılar çaprazlanıyor, yeşiller de oluşuyormuş arkadaşlar. Şimdi sarı tohumu büyük S ile, yeşil tohumu da küçük S ile gösteriyoruz. Şimdi A şıkkı olmaz. İkisi de büyük büyük olduğu için yani baskın olduğu için sarılar. Buradaki arkadaşlar genotiplerimizin hepsi büyük S büyük S olacak. Yani sarı olacak. A şıkkı olmaz. B şıkkında ise bize ne diyordu? Sarı tohumlu iki bezelye çaprazlandığında şurada yeşil tohumlu iki tane bir bezelyemiz var. Onun için B şıkkı da cevap olamaz.
Geldik C şıkkında. C şıkkında burada oluşacak genotiplerimiz büyük S, büyük S. İşte şunu çaprazlarsak büyük S, küçük S. Evet, burada oluşuyor. İşte küçük S, küçük S de oluşuyor. Sonra küçük S, büyük S, S yine çaprazlanıyor. O zaman burada oluşuyor. Çünkü sarı tohumlu bezelyeler çaprazlanıyor ve küçük S'lerde oluştuğu için yeşiller de oluşmuş oluyor. Cevabımız C şıkkı. Peki neden D şıkkı olmuyor? Bize ne diyor? Sarı tohumlu iki bezelye. Yani burada ise bakın şöyle çaprazlarsak şöyle ne oluyor? Büyük S, büyük S, büyük S, küçük S, sonra büyük S, büyük S, yine büyük S, küçük S oluyor. Yani hiçbir zaman yeşil tohum oluşmuyor. Küçük S, küçük S eşleşmesi söz konusu olmuyor. Geldik 11. soruya. Evet, geldik 11. soruya. Şekildeki bir DNA modeli verilmiştir ve bir kısmı işaretlenmiştir. DNA modelinin bir kısmını gördüğünüz gibi işaretliyor. Buna göre bu modelle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A. DNA'daki baz eşleşmeleri tüm canlılarda aynıdır. Evet, guaninle sitozin eşleşir, adeninle timin eşleşir, sitozinle guanin eşleşir. Bütün canlılarda bu aynı bildiğiniz gibi. O zaman bir A şıkkı doğru. B şıkkına bakalım. İşaretlenen kısım genin bir bölgesi olabilir. Evet, genin bir bölgesi olabilir. C, DNA zincirindeki nükleotit olarak isimlendirilen birimlerin birbirine bağlanması sonucu oluşur. Evet, bu da doğru. 4'e bakalım. İşaretlenen kısımdaki nükleotit dizisi tüm canlıların DNA'larında aynıdır. Hayır, her türde farklılık gösterir. Onun için D şıkkı yanlış. Gelelim 12. soruya. Evet, geldik 12. soruya. Aşağıda verilen çaprazlamalardan hangisi sonucunda saf döl çekinik özellikle bireyler dünyaya gelir? Yani çekinik, yani küçük arkadaşlar genlerin birleşmesi gerekiyor. A şıkkına bakarsak zaten hepsi de baskın olduğu için buradaki hepsi %100 büyük A olacak. A şıkkı bizim cevabımız olamaz. B şıkkına bakalım. Buradakilerin hepsi de arkadaşlar büyük B ile küçük B birleşiyor. Dördü de büyük B küçük B olacak. Yani melez döller ortaya çıkacak. C şıkkında ise bakın büyük D büyük D ortaya çıkar. Büyük D küçük D ortaya çıkar. Bir de küçük D küçük D'ler ortaya çıkar. Yani çekinik genler ortaya çıkıyor. Onun için cevabımız C şıkkı. D şıkkıyla B şıkkı tamamen aynı. Büyük S küçük S eşleşmesi olacak. Yani melez döller ortaya çıkmış oluyor. Gelelim 13. soruya. Evet, buradaki soruda kalıtım yapılarının karmaşıktan basite sıralanışı hangi seçenekte doğru verilmiştir? Burada bir kodumuz vardı. Kedi geni, kedi Geni. Şimdi K kromozomu gösteriyordu. O zaman kromozomla başlamalıyız. Sonra D DNA'yı gösteriyordu. O zaman DNA olmalı sırada. Sonra G ile de geni gösteriyorduk. Evet. Zaten cevabımız ortaya çıktı. N ile de nükleotidi gösterdiğimiz için cevabımız B şıkkı oluyor. Evet, geldik 14. soruya. DNA eşleşirken gerçekleşen olaylar aşağıda verilmiştir. Bu olayların sıralanması nasıl olmalıdır? Şimdi bir kere DNA'nın uç kısımları açılması lazım. Yani zincir gibi. İlk olarak 3 numara olmalı. 3 ile başlamalıyız. Bir kere 3 ile başlayan C şıkkı var. Sonra nükleotitler oluşacak. Yani 1 numara. Sonra arkadaşlar nükleotitlerin karşılıklı gelmesi gerekiyor. Yani adenin, timin, guanin, sitozin gibi. 4 yeni zincirlerin oluşması gerekiyor. Onun için cevabımız gördüğünüz gibi C şıkkı oluyor. Gelelim 15'e, yani son soruya. A ve B bezelyelerinin çaprazlanması sonucu oluşabilecek bezelyelerinin çiçek boyu bakımından fenotip oranları aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. Buna göre A ve B bezelyeleri ile ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Şimdi burada 3 tanesi uzun boylu, bir tanesi kısa boylu oluyorsa bunlar melez arkadaşlar olmalı. Yani büyük A küçük A ile eşleşirse olabilir. Burada büyük A uzun boylu temsil ediyor. Yani şöyle oluyor. A, A, büyük A, büyük A, büyük A, küçük A. Sonra yine büyük A, küçük A. Bir de küçük A, küçük A. İşte bir tanesi burada kısa oluyor. 3 tanesi de uzun oluyor. Burada arkadaşlar A şıkkında A bezelyesi homozigot baskın, B bezelyesi heterozigot baskın genotipe sahiptir. Hayır, ikisi de burada heterozigot olmalı. İkisi de onun için büyük A küçük A olduğu için heterozigot olacağı için cevabımız A şıkkı yanlış. B şıkkında A ve B bezelyelerinin genotipleri heterozigot baskındır. Evet, doğru. C, A ve B bezelyelerinin fenotipleri uzun boyludur. Doğru. D şıkkı A ve B bezelyeleri yeni oluşan bezelyelerden herhangi biri ile çaprazlandığında homozigot baskın, heterozigot baskın veya homozigot çekinik genotipte sahip bezelyeler oluşabilir. Bunu çaprazlarsanız görebilirsiniz zaten. Mesela büyük A, büyük A ile küçük A'yı küçük A'yı alabilirsiniz veya büyük A, küçük A ile küçük A, küçük A'yı alabilirsiniz. Yani şöyle alabilirsiniz. Burada da Bunun doğru olduğunu kendiniz de görebilirsiniz. Kendiniz bu çaprazlamaları zaten yaptıkça alışacaksınız. Evet arkadaşlar, yazılımımızı bitirdik. Hepinize başarılar diliyoruz. Bu arada ben fen bilgisi öğretmeni değil, sizlere yardımcı olmak için matematik öğretmeni olarak bu yazıları çözüyorum. Kusurumuz olursa buraya biraz hoş görmenizi bekliyoruz. Hoşçakalın.